Yaşar Kemal, Yılanı Öldürseler. Romandaki olaylar göçebeliği henüz bırakmış, tamamı akraba olan bir köyde geçer. Esme köyün en güzel kızıdır. Abbas onun aşkı uğruna elini kana bulamış ve 11 yıl hapis yatmıştır. Esme de onu sevmesine rağmen köyün ağası Halim'le evlenmek zorunda kalmıştır. Abbas hapisten çıktıktan sonra bir gece evlerini basar. Halim'i vurup öldürür ve Esme'yi kaçırır. Köylüler peşlerine düşer. Abbas'ı yakalayıp öldürürler. Köylüler Esme'yi köy meydanında cesedin başında döver ve köyden gitmesine karar verirler. Aksi halde öldürülecektir. Hasan bunlara bir anlam veremez. Esme bir yere gitmez. Kimse de güzeller güzeli Esme'ye kıyamaz. Bu işi oğlu Hasan'a yaptırmaya karar verirler. Özellikle Halim'in annesi Hasan'a çok baskı yapar. Annesini öldürmezse neler olacağına dair bir sürü korkutucu hikayeler anlatır. Sonunda 9 yaşındaki Hasan kendisine hediye edilen tüfekle annesini leğende yıkanırken vurup öldürür.